Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG'deyiz. Daha yeni başladım. <laughs> Şaka yapıyorum, daha yeni başlamadım. Al işte benim asas ikinim. Arkadaşlar bu benim ilk hesabım ama yanlışlıkla açtığım bir hesap. Kastım kastım. Bunda Metro ile oynamayı deneyeceğiz. Ama ben şimdi öbür hesabımı göstereceğim. Yeni açtım ama yeni derken daha bayağı oluyor. İşte benim asıl hesabım Yusuf 2012. Neyse. Hadi girelim. Ama eski hesabımda gireceğim. Yanlışlaştım yani. <laughs> Arkadaşlar bu arada sence karakterim nasıl? <laughs> Çok kötü değil mi? Bir bakayım. Evet. Bakayım. Anladım. Evet anladım. Baktım ve hiç abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Niye? Neyse boş ver. <laughs> Devam. Arkadaşlar şimdi bir tane kutu açacağız. Açalım. Dur bu değil. Bundan da bir tane açak. Ne çıktığını görmedim be. Ne çıktı? Herhalde bu çıktı. <laughs> Yok, ben bunu kullanmak istiyorum. Ne çıkardığımı hala öğrenmek istiyorum. Oo, bu çıkmış. Ne işe yaradığını öğrenemediğim şey. <laughs> Canım sıkıldı. Hadi kutu açalım. Hadi. Umarım güzel bir şey açar. İlk defa videoda kutu açıyorum değil galiba. PUBG olarak. Bu ne ya? Bir de bundan da kutu açılıyor. Bir tane daha kutu açıyoruz arkadaşlar. Kutudan kutu çıkıyor. Çok mantıklı. Hadi devam.
Dedi <laughs> kafamıza düştü. Hadi dön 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 dön. Yok dönmedi. Dönseydin. Niye dönmedin? Ayıp değil mi? İnsan bir döner. Hiç eğlenceli gelmiyor mu dönme? Şimdi çok konuştuğumuza göre videomuza başlayalım. Ben bir şey mi aldım? Galiba yanlışlıkla bir şey aldım. He he he. Hepsini al. O silah skini mi? Ben daha demin silah kostümümü gördüm. Bakmam lazım. Yakın dövüş değil. Bu mu? Bu değil. Ben daha demin ne çıkarttım? Arabamı çıkarttım. Yo, bildiğin silah çıkartmıştım. Ve ben görmüyorum. Yalancı. Asıl hesabımı mı çıkardım acaba? Ne oldu bir şey anlamadım be. Neyse. Videomuzu çok konuştuğumuza göre videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar girdik. Gördüğünüz gibi bir tane uçan yaratık var. De bol bol bizi öldürmeye çalışan kişiler var. Tenek al satar. Zıpla. O biri ölmüş. Alayım bir. Heh, güzel, mermim yetiyor. Değişsin bir mermi. Güzel. Hem sıkarken hem mermini değişiyor. Bunun da göreviniz şu anda biz buradayız ya. Buraya gitmek. Tabii ben direkt oraya topuklayacağım. Bu ne? Bilenler bana anlatabilir mi? İptal var mı? Aha. Benim de taktik kardeşim. Oraya gitmem kaç şey mi olur acaba? Ben bir ara bunu deneyeceğim ama ne zaman? O zaman.
Follow me.
Beni takip et. Hayır, seni takip etmeyeceğim.
Hadi gidelim.
Let's go.
Let's go. Sağ, sol. Sağ, sol. Yönleri bilmiyormuşum. Burası sol, burası sağ. Koş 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 koş. Çok hızlı gidiyorum. Neyse. Şimdi onu ağacı yumruklarken bir yerim acımış. Kardeşim. Tamam. Para. Benimdir. O yukarıda boss var. Ve boss tehlikeli. Beni öldürmeden gideyim ben. Kardeşim ben boss'a gelmedim.
Marked a location.
Sen yanlış anladın.
Marked a location.
Bana kim sıkıyor? Adam olmak adam olabilir. Adamları biliyormuş. Abi, abi beni kurtarır mısın abi? Bir tane gençtim var abi. Abi ölmek istemiyorum abi. Abi ben boss'a gelmek istememiştim abi. Ben de boss adam.
Watch out.
Ben abimi çağıracağım çünkü görecek. Tamam. Artık kurtarın. Biz yürüyebiliyoruz ama niye ayağa kalkmıyoruz?
Watch out.
Ben yorgunluktan öleyim diye uğraşıyor bence.
Marked a location.
Ya ölmek istemiyorum. İlk videodu PUBG'nun. Değil tabii ki ama olsun. 4 dakikada bitirmedim. 4 dakika oldu göre. Allah Allah. Çıkabilsem. Öldüm, yaşasın. Umarım yine konuşur. Bana ne hileydi ya, hileydi, bana ne hileydi ya.
Hi, stranger. You're finally awake.
Merhaba yabancı. Sonunda uyanabildin.
I heard you were a little unlucky during your previous venture.
Önceki macerada bir kaza geçirdin duydum.
It doesn't matter, though, as we have many supplies here to help you recover quickly.
Gerçi bunun önemi yok. Seni hızlıca iyileştirecek malzemelere sahibiz.
Keep up the good work.
Sıkı çalışmaya devam et. Bir macera yine şansın yaver gitmezse beni görmeye gel. Senin için daha fazla acil durum malzemeni ayarlayacağım.
I'm an honest man selling goods with
Seni hiç seslendirmeyeceğim. Hem adını da düzgün koy lütfen lan, koyma ayıp. Ben cankine ihtiyacım var. Abi bana bir şey alamıyor abi, sat. Arkadaşlar nakit sandığı ne işe yarıyor? Bir bana söyler misiniz? Ben bunları satıyorum ama. Motor ya. Güzel bir şey gibi ama. Oo, sağ ol abla. Bu ne? Taktik çanta hasarlı. Koy. Silahlarımı kaybetmişim. Koy. Bir de tavamı. Aga be, ben tavamı çok seviyordum. Bunu yapmasaydın iyiydi. Koyamıyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.